F.A.S.O.N. Radyo.
Merhaba, F.A.S.O.N. Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bugün 8 Şubat 2025, Almanya gündemini sizin için derledim. Başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri Uluslararası Kalkınma Ajansı USAID'de büyük bir tasarruf dalgası yaşanıyor. Beyaz Saray'ın kemer sıkma politikalarının sembolü haline gelen ajansın 2200 çalışanını ücretsiz izne çıkarması planlanıyordu. Ancak mahkemeden karar çıktı ve bu sürece geçici olarak durdurma getirildi. Amerikan basınına göre Trump hükümeti bu konuda geri adım atmaya niyetli değil. Şimdi Almanya'nın iç siyasetine bakalım. Seçimler yaklaştıkça tartışmalar sertleşiyor. Spiegel'in haberine göre Hristiyan Demokrat Parti CDU lideri Friedrich Merz aniden Liberal Parti FDP'ye sert eleştiriler yöneltti. Uzun zamandır CDU ile koalisyon arayışında olan liberaller ise karşılık vermekte gecikmedi. Bu çekişmenin perde arkasında Merz'in iki temel endişesi olduğu belirtiliyor. Seçime giderken muhafazakar partiler arasındaki ittifakın geleceği açısından bu tartışmalar önem taşıyor. Yine Spiegel'de yer alan bir habere göre Almanya'nın farklı kentlerinde on binlerce kişi aşırı sağa karşı sokaklara döküldü. Kamuoyu yoklamalarında aşırı sağcı partilerin yükselişe geçmesine rağmen halkın geniş kesimlerinde bu eğilime karşı güçlü bir tepkinin olduğu belirtiliyor. Ekonomiye değinelim. Almanya'da sanayideki durgunluğa rağmen ülke hala Amerika Birleşik Devletleri ile ticaret fazlası veriyor. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'un haberlerine göre Avrupa Birliği ülkeleri içinde Amerika ile en büyük ticaret fazlasına sahip ülke Almanya. Fakat Berlin yönetimi Donald Trump ile müzakereler yaparak olası ek gümrük vergilerini engellemeye çalışıyor. Zira Trump'ın yeniden başkanlık koltuğuna oturması halinde Almanya'nın ekonomik dengelerinin bundan ciddi şekilde etkilenebileceği söyleniyor. Bir başka gelişme ise Almanya'daki yasa dışı göçle ilgili. Almanya'nın federal polisi ülkeye yasa dışı yollarla girmeye çalışan 16 Hindistan vatandaşını tespit ederek gözaltına aldı. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'un haberlerine göre yaklaşan seçimler öncesinde sınır kontrolleri sıkılaştırılmış durumda. Almanya'da göç meselesi kamuoyunda büyük tartışmalar yaratırken politikacılar da bu konuda farklı çözümler sunuyor. Son olarak Nazi döneminde yağmalanan sanat eserlerinin iadesi meselesi tekrar gündemde. Almanya'daki mevcut hükümet Bu tür sanat eserlerinin sahiplerine iadesi konusunda arabuluculuk süreçlerini değiştirmeyi planlıyor. Ancak avukatlar, tarihçiler ve mağdur ailelerin dernekleri bu yeni önerilere temkinli yaklaşıyor. Konuyla ilgili ayrıntılar üzerinde çalışmalar devam ederken bu tür davalarda hukuki sürecin nasıl şekilleneceği merak ediliyor. Almanya gündeminde öne çıkan başlıklar bunlardı. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
F.A.S.O.N. Radyo.